Arkadaşlar, sizle annemi tanıştırayım. Kendi sonuçlarını anlatacak. Anne, anlatır mısın?
Merhaba arkadaşlar. Ben yetmiş yaşındayım. Hemşireyim. Emekliyim. Ee, kanser hastasıyım. Bel kaymam var. Ağrılarım var. Kartal, karpal tünel diye bir sinir sıkışması hastalığım var. Bunların hepsinin çözümünü e, oğlum getirdiği bu bantlarla çok faydasını gördüm. Geceleri hiç uyuyamıyordum. Uyku ilacıyla ancak uyuyabiliyordum. Ama şimdi on gündür uyku ilacı içmiyorum ve bu bantı kullanıyorum. E, bu bantı kullandıktan sonra uykum çok düzeldi. Gayet rahat uyuyorum. Elimdeki uyuşukluklar azaldı. Belimin ağrısı azaldı. E, kendimi daha kendimi daha dinç hissediyorum. Daha sağlıklıyım. En azından bazı aktivite yaptığım işlerimi gayet güzel yapıyorum. Yürüyüşüme gidiyorum. Bunları hepsi bu bantları kullandıktan sonra e, oldu. Memnunum yani, gayet iyi.
Tavsiye eder misin anne?
Tabii ki tavsiye ederim. Herkesin kullanmasını da isterim. Ki benim gibi yetmiş yaşında bir kadın kullanıyorsa herkes kullansın.
Teşekkür ediyorum.